Evet arkadaşlar, paralel parkımızın nasıl yapacağımızı anlatacağım burada. Yöntemi nasıldır? Sağ sinyalle paralel parka yaklaşıyoruz. Burada istasyona çok yaklaşmanız gerekmiyor. Yani dubalara çok yaklaşacağım diye gayret göstermeyin. İstediğiniz gibi yaklaşabilirsiniz. Trafiği engellemeyecek şekilde tabii. Bir vitesimizi 1'e aldık. Mıy mıy modunu adını verdiğimiz debriyaj yöntemiyle gaza basmadan yavaşça ilerliyoruz. Sağ sinyalimiz yanık. Şu şekilde ilerliyoruz. Aracımızın şu gördüğümüz soldaki ilk duba. Her zaman referans alacağımız duba o. Soldaki, öndeki ilk duba. O dubanın beyaz kafasını şu aracımızın kelebek camında kaybedeceğiz. Dubamızı takip ediyoruz. Evet, böyle takip ediyoruz. Dubamız kelebek camda kaybolduğu an frene basacağız. Evet, kayboldu, frene bastım. Daha sonra direksiyonu tam sağ yapıyoruz. Sonra vitesimizi geriye alıyoruz. Ondan sonra sol dikiz aynamıza bakarak ilerleyeceğiz. Sol dikiz aynamızdan takip ediyoruz. Şimdi ikinci dubanın, birinci duba yok. İkinci dubayı bekliyorum çıksın diye. İkinci duba çıktığında altındaki tabağın ortasına kadar ilerliyorum. Altındaki tabağın ortasında duruyor. Tabağın tamamını görmüyoruz. Şöyle. Sonra direksiyonu düzlüyoruz. 1, 2. Sağ tarafa bakıyoruz. Çapraz bir şekilde, düz bir şekilde geri geliyoruz. Dubamız aynanın ortasına geldiği zaman duruyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi aynanın ortasına denk geldi hiza olarak. Tam sol yapıyoruz. Dikiz aynamıza bakıyoruz. Arka teker sarıya girmeye başladı. Aracımızın burnu düzlendiği zaman ya da arka teker sarıda paralel olduğu zaman duruyoruz. Paralel oldu, durduk. Önümüzde burnumuz da düz. Şu an parkımız bitmiş durumda. Arkadaşlar dışarıdayken hamle hakkımız yok. Yani geri geri gelirken tekrar ileri gitme hakkımız yok. Ama içeri girdiğinizde sarıya girmemişseniz, sarıya giremediyseniz veya teker kaldırıma değecek gibi ise bir öne bir arkaya hamle hakkınız var.
Parkınız bittiğinde de çıkarken istediğiniz kadar hamle hakkınız var. Bunları unutmayın. Sol sinyale verdik. Vitesimizi 1'e aldık. Şimdi yavaşça yine mıy mıy moduyla çıkıyoruz. Parklarda mıy mıy modunu kullanıyoruz. Sonra düzelttik direksiyonumuzu. Burada durduk. Hocalar bindi. Hocalar bindikten sonra unutmayın, kesinlikle gaz, normal kalkışımızı yapıyoruz. Rampa kalkışımızı. Mıy mıy modu parklarda. Şimdi bitti. Hocalar bindi şu an. Bindikten sonra gaza basarak, motor sesini duyarak, debriyajımızı kaldırarak hareket ediyoruz.